Hızlı hızlı bitirelim beyler.
Tamam. Abi O1 çekiyoruz, direkt B patlıyoruz. 3 kişi plante giriyor, 3 kişi CT base koşuyor, tamam. Hızlı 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 hızlı. 3 kişi plant, 3 kişi CT base.
Tamam. Abi isim versen daha iyi olur.
Önündeki 3 kişi gir abi plante.
Koridor, koridor.
Koridor öldü.
2 kişi CT base. Reload. Açılma açılma açılma, o gelsin.
<laughs> Tamam.
Bir CT. Banana gelecek bir tane.
User joined your channel.
Kutay.
Efendim.
Bir tane daha reset ya. İki AFK vardı, biz onlara bakarken gelmişsin.
Tamam. Tamam canım benim, attım. Attım.
User left your channel.
Ay arkadaş.
Tamam, aynısını yapıyoruz abi. O1 çek. Alttaki 2 kişi CT base'ye gitmiyor. Bakıyor sadece, tamam. Alttaki 2 kişi. Doğukan tek, Unkon.
Ben plante gireyim, bomba bende.
Gir gir gir, sen gir. Ha senden mi? Sen gir sen gir, ben gidiyorum oraya. Gir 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 gir.
Koridor var bir tane.
Öldü. Abi.
Kuruyorum ben direkt.
CT 2.
Gelsin, açılma açılma.
Üf.
Beyoğlu, Beyoğlu. İkisi de Beyoğlu. Bir tane Beyoğlu beyler geldi.
Bir tane de CT var. Geldi.
Geldi.
Site içi.
Girdi. Önünde.
Oturdu.
Bravo.
Sakin.
Adam.
Çek abi. HG'lerini al. Plante H geliyoruz, direkt B'ye gidiyoruz hadi.
B.
HG'leri plante at. Ama açılma, adam arama. Steam'ı sen direkt gir kankim, direkt.
Mid'den gördüler. Dönüyorlar.
Kur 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 kur.
Emre abi yerim mükemmel.
Koridor 2. Koridor 2. Öldü. B yolu.
Tam bende Beyoğlu.
Bravo Onur.
Aynısını yapıyoruz abi.
Mid'den hızlı çık bak beyler. Görüyor adamlar. Koş.
Emre orta gider misin? HG atacağız diye uğraşmayın abi. Direkt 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 direkt. At CT'ye HG'ni. At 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 at.
Koridor, koridor. Öldü. Girdim. Bir koridor daha. Girdim, kurdum bombayı. Helal.
Açılma abi yat. Açılma.
Ah be.
Yat abi yat. Doğukan sen de.
Ha, CT Base canım 9.
Geldi. Bravo. City'de adam. Ne? Bir tane daha var. Gösterme, gösterme. Gösterme.
Açılma açılma. Unkov yat oraya kutunun yanına kardeşim.
Tamam, gösterme. Bak City'den bir tek bekliyorum.
Benim canım 9 ha.
Bak.
Gösterme. Sakin ol.
Tamam, patladı, patladı.
Gelsin. Patladı zaten.
Bravo. Çok iyisin.
Ha bu Fatih'te niye tag yok?
Abi orta geliyoruz. Emre orta geliyoruz. HG'leri yemiyoruz. Emre bir oynasın bekliyoruz.
Bir daha der misin abi?
Emre oynasın. Orta geliyoruz. HG yeme. Geride kal. Emre bir oynasın.
Açılacaklar illa. De.
Oyna Emre.
Bombayı mı az geri oynuyor.
Çık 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 çık.
Sol var bir tane.
Çık çık çık.
Site içiyim.
B yolu biri.
Kurdum.
Çok iyi. Devam.
Bak geride kalıyoruz. Emre düşürüyor. Sağdan direkt plante koşuyoruz.
Tamam, ben de onunla oynayayım mı abi?
Oyna.
Tamam.
Kalanlar geride kalsın. HG yemesin. Harika. Tam B'ye dön abi. Hızlı B'ye dön. Hızlı B'ye dön.
Ah. Bir canı var Uğur'un kesin ya. Yemiştir o. Mid kesiyor hala.
Gir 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 gir.
Bravo.
A döndü bak yakalanmayın.
Bravo. Beyler A boşaldı gibi sanki ya.
Dönelim mi? Gel.
Dön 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 dön.
Yo yo, gir be.
Gel Unkom dön.
Dön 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 dön.
Dön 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 dön.
Tamam, bir kişi daha var midde. Basın beyler.
Ben 19 canım valla.
Doğukan direkt sağında.
Yanaşın beyler. Bak adam tek başına giriyor. Koşun.
Ev mi girsek?
Hayır hayır direkt plant direkt plant.
Gir gir, plant'e koş.
Okey abi.
Koş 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 koş.
Hadi adama yardım et.
Son iki.
Kuma bak.
Plant 1, plant 1, plant 1. Geldi. Önünde. Vay be. Bir tane city base, bir tane city base.
Emre geldi. City City.
Orada.
Kanka o seni duydu.
Sendeyiz abi.
Evdeyiz. Emre ile Kutay orta gidiyor. Gösteriyor. Biz ses kur.
Sağdan gidin beyler. Sağdan gidin.
Gel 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 gel. Sekur abi.
Ev açılmış ya. Girelim mi direkt?
Ses verme, ses verme.
Gir gir plantteyiz.
Abi nasıl ses vermeyeyim? İki
Patla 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 patla.
Plantteyiz.
kişi vurdu.
Plantteyiz.
Patla. B yolu gelecekler büyük ihtimal, bakın.
City.
Bir kişi beni boostlayabilir mi?
City'de. City'de iki kişi. İki kişi City. Birisi mid döndü.
Kütüphane.
Kütüphane geldi. İki tane kütüphane önü var.
AWP kütüphane.
İki tane kütüphane önü. Biri öldü. Bir. Low HP.
Ses verme. Ses verme.
Evet.
Helalsin.
Aferin sana be. Direkt orta sağdan plant bas. Patlıyoruz direkt. Bıçakla devam et. Bombaya hadi. Emre sen kendin oyna. Direkt bak. Direkt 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 sağ sağ sağ.
Arkada.
Sol 2.
Solda. Gir gir sağa gir gir.
Volkan sağ sağ.
Şeyde ya çukurda.
Mid geldi. Yakın. Yok.
Şimdi beyler sağ dedim, sağa girelim. Çünkü arkadaş tek kaldı bak.
Tamam abi.
Tamam, B yolu Sekur kal. Kutay'la Emre ortadan giriyor. Diğerleri B yolu benle Sekur kalsın.
Açıldı ki. AWP. 2 açıldı.
Gelmiş ya.
Ya.
Abi T-Base'de bekleyelim mi abi birazcık?
Ev altında bekleyelim.
Açılana oynayalım işte aynen.
Ev altı bekleyelim çünkü B yolu açılıyorlar.
Aynen işte açık göstermeden böyle bekle.
Emre Semi orta çıkmıyor değil mi?
Yok çıkmıyor.
Sekur.
Ha solda mid kesiyor Semih.
Ev gelsin.
B yolu kesiyor abi.
Küçük ev boostlayacak var mı beni? Volkan.
B yolu var.
Kırma kırma kırma. Ev gel ev gel ev gel.
Abi size TT vereceğim ya.
M6.
B dön, B dön. Gel gel gel. Emre'yi takip et Old Pies'ı. Biri açılmış olabilir Emre, haberin olsun.
Kutu arkalara dikkat.
Hızlı olmanız lazım.
10 saniye. Bravo.
Çok iyi.
Kurdu.
Yat Unko, gösterme.
Plant şeyde koridor.
Koridor. Plant de şu anda. Seni kesiyor. Çözmüyor daha.
NT, NT.
Ah be.
Evet.
Onun kaç canı kaldı acaba? Ben onu vurdum ya.
Seri patlasak daha iyi sanki.
Abi orta patlayalım. Orta plant direkt bak.
Yapıştır.
Orta sağ. Tamam.
Tamam. Hızlı geçiyor.
Sen kendin oyna ya. Direkt kumu city bası şey plant'i HG'li.
Mid kesiyormuş, öldü.
Devam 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 devam.
Solda var. Sol 2 var.
Sol taraf. Canı yok.
Tamam öldü.
Tamam, gir sağa, gir sağa.
Patla patla.
Gir sağa, gir. Gir. Sol, tamam, gir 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 gir.
Çok iyi çok iyi.
Kum var.
C4 al. C4 al.
Bir kişi kumda. Mit var. Mit var. Kütüp döndü kanki herhalde. Kütüp. Kütüp önü, kütüp önü.
Emre sağ solu 1-1.
Teksin abi.
Enti. 5 tane aldık. Sonra durduk.
Ondan sonra düşürmeye başladık.
Alırız alırız daha hadi. 5 el daha var haydi.
Ev altı gel, ev altı.
Sekur mu abi?
Yok bas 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 bas. Burada bekle bir, bekle bir, bekle bekle.
Ev çıkıyor galiba.
Mit var. Mitraş var.
Düşür düşür düşür.
Mitraş var.
Açılma açılma. Direkt plante koş. Plant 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 plant.
Info.
Ev.
Kütüphane. Öldü.
Hasan abi ev.
Ev geldi, ev geldi.
Geldi geldi geldi.
O da oynayacak şuraya Doğukan.
Evden atladı.
Volkan sağ tarafınız adam.
Low HP, low, low. Low o. Ah be.
İşte süreye oynasan kanki. Sakin kalıp.
Ya hayır, orada
Sana demedim ben. Doğukan'a diyorum.
sıkıntı yok.
Seri B patla abi. Seri B patla. HG'leri direkt plante atın bak direkt.
AWP kesiyor ince.
Patla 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 patla.
CT AWP var bu arada.
Ya yürü git.
Tamam, AWP düştü.
Koş koş. Lan.
Koridor var bir tane. Bomba site düştü.
Koru, koru. Öldü, kurdun.
Koridor bende.
Bravo ondan.
Koridor 1 geliyor.
Bir city var. Helal.
Elinize sağlık. Yine aynısını yapıyoruz.
Al, devam.
Hemen seri B patla seri.
AWP ince kesiyor bu arada, ona dikkat edin biraz.
Ya işte sollu çıkın düşüremez.
Yine kesiyor.
A dön, A dön, A dön, A dön, A dön, A dön.
B çok kalabalık ya.
Dön, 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 dön. Sol tarafa HGL.
Ben girdim A'ya, gel.
Site içi biri beni boostlayabilir mi?
Abi yatın her yere yat.
City hepsi, city. Hepsi city.
Hasan abi.
Boost yasak.
Abi kuralsız ya.
Yok, boost yasak ama.
Okey.
Kütüphanede bir. Kütüphanede bir. Gösterdi, çıkıyor. Plant geldi. Plant geldi.
Low HP, low HP. Çözüyor. Yo bıraktı bıraktı.
Helal. Al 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 al.
Elinize sağlık.
Diğer eli de al.
B yolu HG'liyoruz. A'ya dönüyoruz gel.
Ben gidiyorum bir kendime başıma bir de.
Tamam. Gel B yolu HGL. Dön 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 dön.
Tamam. Mid'de. Mid'de. Solda da var. Mid sol var. B'ye zorlasanıza. B'ye zorlayın.
Var. Tamam, gir bombayı kur.
Gir abi, gir gir gir.
Kur kur bombayı kur. Bravo. Kurdum bombayı. Helal. Stemmer kapan.
Açılma açılma.
Stemmer kapan. Hah.
Sen koridora bak, öbürü bomba içi beklesin.
B yolu dikkat. Emre B yola baksana. Tamam, bakılıyor B yoluna. Bakmayın B yoluna. Bir var.
Süreye oynayın.
Bir var. İki var. İki B yolu.
Neresi?
İkisi de B yolu geldi.
Gösterme onu.
Bravo.
İşte budur, elinize sağlık.
Helal. Al şu eli de bitir. Haydi.
Direkt orta patlıyoruz abi. Plante sağ tarafa, tamam. HG'lerinizi sağlı solu atın.
Var bir tane.
Bravo.
Elinize sağlık.
Bravo.
İyi almadık mı ya?
Çok iyi, çok iyi. Bravo. Dağıt abi.
Kutay nerede oynamak istiyorsun?
Ben B'ye geçebilirim bu arada yer
Aynen.
Kim o?
varsa. Steiner. Ama mikrofon gidiyor arada ya. Info veremeyebilirim. Bir şeyler oluyor mikrofon, anlamadım.
Tamam, şu an iyi. Sen B'ye geç kardeşim. Doğukan sen de B oynar mısın?
Onun onu ver bence B'ye.
Tamam, sen Unkon B'ye git kardeşim.
Ha.
Doğukan'la beraber. Tamam, ben de orta B'ye yakın oynayayım.
Aa,
Diğerleri de kum, ev oralara yakın.
tamam.
Ama açılmayın.
Tamam. Flipper. Plant desin.
Okey abi.
Bak Doğukan şeysin. B'sin. Ama yok.
Doğukan B'sin.
Doğukan değil. Stinner B. Harun B.
Pardon, tamam. Ama açılmayın, göstermeyin yani. Kum, plant içi, yayılın. Bir kişi kulaklığı iyi olan A'dan eve açılabilir, ses alsın.
Bekleteyim mi? Neyse tamam. Tamam tamam.
Let's go, let's go.
Başladım bir dakika yaz birisi ama.
Başlar başlar. Hmm.
Bunda oturan yok bu arada.
Plant T-Base. Balkon altı var.
B var sanki.
Balkon altı var.
B var.
T-Base'de adamlar. T-Base'de adamlar. Evde adamlar. Evde bomba evde. T-Base'de adam. Adam T-Base'de balkon altı dönüyor. Döndü. Balkon altı, balkon altı. Son adam öldü.
Helal.
Elinize sağlık.
Al bitir. Hadi haydi haydi.
Benim ses geldi mi az önce?
Ben direkt mid çıkıyorum. Efendim?
Sesim geldi mi info verirken B diye?
Bilemedim. Var var aynen, B olabilir dedin sanki, değil mi? Evet.
Ben de değilim B olabilir de.
Açılmayın abi, açılmayın.
O mid mid mid. Mid'de 2. 3. B gidiyorlar sanki. B dikkat et. Yo yo, Doğukan yok orada.
Dönelim mi?
Yok, Doğukan yok orada kimse. B, balkon altı.
B yolu gelsene çabuk.
Balkon altı var.
B yolu geliyor, koldum var orada, almasın onu.
Mid var. 2 mid var.
Bomba düştü.
Tamam, mid'de. Son adam mid'de. Işığın altında adam. Tamam, neredeymiş lan o? Nerede ya? Yo yo, orada değil.
Sesin gelmiyor bu arada.
B yolunda adam.
B yolundaymış. Tamam, o dönecek. Mecbur dönecek. Bir kişi City'ye dönsün. Bir kişi City'ye doğru dönsün.
Bize doğru bakıyordu şey.
Tamam, Onur gidiyor. Onur da o ya kesin. Tamam, B yolundaymış. Öyle helal.
Bak beyler, silahları var. Kutay harici açılmayın.
Ben intihar komandosuyum beyler.
Onu durduramazsın zaten. HT. B var, HGL. Dön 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 dön.
B yolu var bir. Döndü mi de? Döndü mi de?
A aldı mı bombayı? Dönelim A'ya ve B'de durayım mı?
Bilmiyoruz.
Şu an girmediler.
Dur sen Stirner. Orada bir kişi vardı Stirner zaten.
B'deyim ben, salayım B'ye. C4 yerde mi hala?
Tamam, mid var. Öldü. Mid. Küçük ev. Bomba küçük ev.
Nasıl ölmedi lan o?
Bomba küçük ev. Koş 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 koş.
Dur bir dakika abi.
Kütüphaneye geliyor. Stirner ses verme.
CT geçti bu arada.
City. City. Helal. B'ye dön. Dön dön dön. B'ye dön.
O da CT değil mi?
Dön B'ye dön. Dön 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 dön. Dön. Karşına çıkacak. Karşına çıkacak. Hah, helal.
Puh!
Koridorda. Koridorda adam.
Koridor.
B yoluna ben geliyorum.
Evet. Koridora koy plan eğimini.
Koridor temiz site'da.
Girdim plante.
Sağda arkada. Sağda arkada.
Sağında.
Helal.
Elinize sağlık.
Bravo.
Keleş sistem var mı?
Alırım.
Attım abi.
Al, sağ ol. Oy. Mid 2. 3. 4.
Orta mı?
Mid'de. Daha ama bilmiyorum.
B mi geliyorlar?
B geliyor olabilir.
Mid de var. Bomba mid, bomba mid. Mid geliyor. Çıktı.
Lan.
Bravo. Bir tane daha var. Mid'de. Yakın. Öldü. Var orada. Küçük ev altı. Bir de mid'de lamba altı var. Mid'de lamba altı var. Mid'de lamba altı var. Tamam. Helal. Hadi beyler. 3 el daha. Kanka ben çok açılmayacağım. Çıktı. Çıktı.
Kalabalık mı sinir?
B'ye dönün B. B geliyorlar. 4, 3, 4 kişi var.
Bomba B mi?
Tekim la B'de.
Bomba B mi?
Canı yok. Biri City Bus'a geliyor.
Geldim.
Evet evet evet, C4 burada.
Döndüm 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 dön dön dön.
Oy katliam yaptım.
Tam döndü.
Lan koridordaymış adam. Koridordan mide döndü. Önünde free.
Tam öldü.
B yolu. Yok sende değiller tam.
Aldı bombayı.
Düştü. B yolu.
B yolu, B yolu. Bomban varsa at.
Gösterme, gösterme.
Canım az göstereyim. 20 altın var.
Gösterme. O size gelsin.
Dikkat et. Gösterme.
Bombam var. Canı az satayım.
At, at bir tane.
At at.
Tamam.
Beni biliyor.
Tamam el Unkon'da ya. Unkon'u bilmiyor.
Bravo.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Keleş attım.
Ha, sakin oynarsan da alırsınız.
Mid var. Mid dolu.
Doğukan niye AWP aldın Doğukan?
Doğukan abi almış. Yasak Doğukan.
Kardeşim.
Yasak.
Söyledik ya ya.
Deagle'la oynar.
Oğlum siz kaç
User joined your channel.
Kill çek, kill çek, kill çek.
AWP oynuyorsunuz?
Tamam yanlış olmuş. Bilmiyormuş öğrendi şimdi.
User left your channel.
Kill çek kardeşim.
Tamam öldü. Diğer elde kill çek.
Ama öldü zaten.
Diğer elde kill çek.
C4 düştü mü bu arada?
Mid'de ya küçük ev altı. Tamam.
Üf.
Bu elde kill çekersin.
Sonra zaten.
Sorun yok.
Keleş attım yere.
Mid'deler.
Orta var. B dikkat et. B dikkat et.
B. Balkon altı.
Bombayı gören oldu mu?
<laughs>
Mid'de galiba adam var.
Ya yürü git Uğur ya.
B yolu. Unkon sana geliyor.
Dönüyor mu o?
Sana geliyor.
Dönüyorum ben.
Creeper sen de sana geliyor.
Beyoğlu, Beyoğlu var.
Tamam.
Tamam. Tamam, City'deki öldü.
Tamam.
Beyoğlu. Beyoğlu öldü. Helal.
Helal.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.